Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Ee, güzel kardeşim Murat sağ olsun. İki jungle yapıyoruz. Bayılıyorum ya. Bir Erol oynayayım dedim. Eşek sıpası dedi, ben jungle'ı geçeceğim. İlk ben pick demişim. Jungle'ı göstermişim. Erol'u zaten professional olduğum bir şampiyon. Oynasın oynasın, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz buradan kırmızı güçlendirmemizi alalım. Sonrasında bir şeyler yapacağız. Bu arada e, besteyi ekledim ama yani kabul etmedi veya görmedi, bilmiyorum, veya oyundan çıktı. Her şey olabilir arkadaşlar. <laughs> Gelseydi oynardık ama hiç sıkıntı yok. Aha, dal ona.
You have been defeated.
Hmm, yani bayağı rezil bir takım var ya şu anda. Onu bir fark ettim. Ona vurma ama geri çık, düz vuruş atma, kill alırsın falan, gerek yok yani. Bir rezil bir takım şu anda. Rezil bir takım olduğunu hissettim. Hissettim. İki tane nişancı, iki tane ormancı, midimiz falan böyle int diyor zaten. Bayağı rezil bir takım. Halledeceğiz ama halledeceğiz. Ee, sakin bir şekilde biz oyunumuzu oynamaya çalışalım. Ee, tabii kill almadı orada. Almamayı tercih etti. Olur tabii. Yani niye, niye olmasın? Niye olmasın tabii ki. Ee, Ormanımızı dönelim. Ara ara üst koridora geliriz. Yapacak çok fazla bir şey yok şu anda. Kötü öldük. Sakin bir şekilde oyunumuzu oynamaya çalışalım biz en iyisi. Ben üst koridora geldim. Sen de gel ama hani gelmezsen olmaz.
You have been
Ee, dört level dedi, değildik. Öldük.
an ally.
O neymiş lan? dördüncü seviye ulaşıldı. F F ya bu maç. Verelim F F çıkalım.
Has been defeated.
Helal. Helal Hayati. Helal olsun kardeşim, aldın ormanı. Hiçbir şey bırakmadın bana. Orman dönerdim orada dört level falan olurdum. Adamları falan keserdik. Gerek yok. Tabii hani şurada bütün kaynakta her şeyi al. Hani ben dört level olamayayım. Gerek yanlışlıkla falan kill alırız. Oyunu falan kazanırız. Ne gerek var kardeşim ya. Kaybedelim yani, kazanmak varken yani siz de arkadaşlar. Yani <laughs> gerçekten güzel bir maç. Rezil oyuncularla belliydi yani, dediğim gibi oyunun başından belli zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar, dediğim gibi. Belki, belki kazanabiliriz abi, bir şeyler yapmaya çalışacağım. En azından ormanımızı dönelim. Şöyle hızlısından. Tamam. Şuradan ejder alabilir miyim acaba ya? Bana gelirler mi? yüzde yüz gelirler bu. Gelmeme gibi şansları yok zaten de. Orman pikle, orman ben pikledim bu arada. Sen piklemedin, onu söyleyeyim.
You have defeated an enemy. Double kill.
Double kill'imi aldım ben buradan. Yani yapacağımı yaptım. iki v, bak dört v bir double kill aldım. dört v bir. Ama hala da hani bak çalıda bekle. Sen gelme. Bekleyin kardeşim, bekleyin. Bu, bu böyle oynanıyor zaten bu oyun. Aynen öyle. Biraz daha bekleyin.
Bekle bekle, vurma adama. Sakın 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 o ultiyi atma. Sakın vurayım deme, aman diyeyim.
An enemy
Yanlışlıkla falan kill alıyoruz. Bak harbi diyorum, gerek yok yani. Ben
An enemy has been defeated.
sakinim. Tamam arkadaşlar. Olur öyle, olur öyle. Ben gene dört tane kill aldık. Yalandan bir beşgen oyun. Hepsi de benim sayemde. Ama sakin bir şekilde oyunumuzu oynamaya, fokuslanmaya devam ediyoruz. Sakiniz, gayet sakiniz. Sıkıntı yok. Uh, tamam, tamam. Problem yok, problem yok. Rezil oyuncular, zayıf oyuncular ama olur öyle dediğim gibi. Dert değil. Ranked'da ya armut kafalı gel buraya gel. Oğlum bot sıkıştırsanıza şu adamı. Görmüyor musunuz lan? Ya oynayacağınız oyunu var ya. Ar Mid yok. A D carry yok. Support yok. Tek başıma iki tane orman var. Okey. Okey, tamam. Problem yok arkadaşlar. Problem yok. Olur böyle böyle oyuncular gelecek tabii. Yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok. Ee, şuradan ben yani yardım etmek istemiyorum. Bunu alacağım. Gelecekler. Buraya da gelecekler. Bak geliyorlar hatta. Yani gelmeme gibi şansları yok zaten buraya da. Ya nasıl çalabiliyorsun sen onu ya?
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Kill de ben alamıyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Uf. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Oğlum nasıl bir oyuna düştüm ben ya? Niye bu kadar kötü benim takımım? Vallahi kuytu koyacağım, oyundan da çıkamıyorum. Ne, ne, ne yaptım ya ben böyle takım arkadaşlarıyla oynayacak? Vallahi bu kadar kötü oynanmaz bir oyun ya. Ezik herifler ya. Bu kadar kötü oynanmaz kardeşim bir oyun ya. Tek başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ne bir yardım var ne bir başka bir şey var. İki tane A D carry var zaten. Bu neymiş ya? Harbiden deli oldum. Keşke yani şu hayata gibi engelli gibi sadece orman dönseydim de en azından bir şey... Murat'mış ya. Hayat ne amk. En azından bir şeyler yapardım. Vallahi deli oldum ya. Bayağı kötüler kardeşim. Bu ne? Bu kadar yani kötü olursun da bu kadar kötü olmazsın yani. Sınırı olması lazım. Harbi sınırı olması lazım yani. Oynayamıyorsan bayağı haritaya bak. Buradan da böyle şans eseri hayatta kalıyoruz. Onu da döşladık. Gene şans eseri bu. <laughs> Ay, ay, ay. Hani oynayamıyorum ben. Kötü oynuyorsun. Tamam, merkezi oynamak zorunda değil. En azından oyna bak ya. Vallahi zor bir şey değil ya.
Zayıf oyunculara tahammülüm yok arkadaşlar. Vallahi yok artık. Ranked'da böyle artık yükselmek istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum ama her böyle yani güzel gidiyor mesela maçlarım. Taşıyorum falan, bir şeyler yapıyorum. Bir anda böyle rezil oyuncular geliyor takıma. İnti koyuyor falan böyle. O önüne bakmıyor. Anlamıyorum bazen ya gerçekten. Dur bakalım. Vallahi şu oyunu kazanırsam ben bir şekilde gerçekten diyeceğim ki tamam. Tamam kardeşim, ben ben kötüyüm. Kabul edeceğim yani kötü oynadığımı. Bir şekilde kazanırsam şu oyunu kabul edeceğim yani.
You have defeated an enemy. Double kill.
Harbi bir şekilde hani kazanırsak kabul edeceğim. Şakasız kabul edeceğim yani.
An ally has been defeated.
Çıkmam lazım buradan. Kesemeyiz onları. Ultim yok yani. Ultim gelince belki. Bu adama gram güvenmiyorum bu arada ya. Bir gram güvenmiyorum ya.
Your team has destroyed.
Tamam, şu an girebilirim. Oynar umarım benimle. Bu da öyle bir saçma sapan bir hero ki. Bak. Hadi lan.
Enemy has been defeated.
Helal helal, tamam. Döneceğim. Öyle saçma sapan bir hero ki yani görünmez oluyor, bir şeyler yapıyor. Göremiyorum karakteri. Ölüyorum sonra bir anda.
Ally has been defeated.
Onlar öldü orada ya. Yapabileceğim bir şey yok. Çıkmak lazımdı. Canım azdı, ben çıktım mesela. Ya bak gene bir şeyler yapmaya çalışıyorum şu anda. Gene bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama zor bir maç. Zor bir maç gerçekten. Güçlendirmemi almamışlar. Uzun ve zor bir maç olacağı benziyor zaten yani. Vallahi gözünüzü seveyim arkadaşlar ya. Ben bunlar yani mesela tamam hani kötü oynayabilirsin de bari düzgün pick at ya.
An enemy has
Jungle seçmişim, adam jungle'ıma giriyor. Bir şeyler yapıyor. Jungle oynuyor. Ben jungle'ım diyor. İlk ben seçtim diyor. Alakası yok ama yani.
ultimate. Double kill.
Tamam, buradan double kill'imizi aldık gene. Şu ejderi almam lazım ya. Ejdere ihtiyacımız var. on bir level olayım bir de. Bir kendime geleyim. Nice. Ben şunu alırken kimse gelmesin ya. Hızlı bir şekilde almak istiyorum. Sonra bota gideceğim. Ultim de dönüyor. Şu an güçlüyüm. En azından şu an güçlüyüm. Bak şu anda böyle hani bir şeyler yapabilirsem, e, takım için bir şeyler yap- yapabilirsem eğer ki kill falan da alırsam güzel olacak bayağı. Güzel olacak.
Bloodbath.
Diğeri nerede?
Double kill.
Nice. Tam olarak söylediğim şey buydu bu arada. Bak gene ee, harbi diyorum,
Your team has destroyed a tower.
zayıf oyuncuları bile taşıyoruz ya, şakasız. Burak beni çekecek. Uğraşmak istemiyorum. Kule altı olmayan bir yerde oynarım. Kulenin altında girmek istemiyorum. Şu şeyi kesemiyor muyuz ya?
Your team has destroyed a tower.
Vallahi bir canı var zaten kulesinde.
Legendary!
İki tane Burak ölsün. Gayet güzel. Gayet güzel. Bayağı tryhard'ım bak bu maç.
Destroyed a tower.
Çaldırmam kardeşim. Bırak. İyi oyuncular alsın.
Your team has destroyed a tower.
Tamam. Teki attık kafasına onu da. Ah. Düz vuruş alsam ölecekti de. Ay evet ya, zorlamam lazımdı. Fazla zorladım. En azından kule açtılar. Hero'ya da yaklaşamıyorum. Ne yapayım? Adam üç kere C C attı kafama. Olduğum yerde. Neyse. Neyse güzel toparladık. Vallahi arkadaşlar. Şunun bir arkasına geçeyim.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Ah.
You have been defeated.
Bir anda dört kişi çıktı. Harbiden bak şu an mesela on bir killim var. iki kill, üç kill falan, bir kill. Benim sayemde aldı zaten onlar. Kimse demesin bana yani. Sen kötü oynuyorsun işte takım iyi bir şey. Ben bir şey demiyorum. Hani kötü oynasınlar, iyi oynasınlar. Çok derdim diye ama bakın oyuna bakın ya. Ben şurada mesela fight atıyorum, bir şey yapıyorum. Adamlar olduğu yerde minyon kill. Ya haritaya bakmak zor bir şey değil ya. Harbi diyorum bak. Her seferinde de mesela oyunlarımda haritaya bakmayan takım benim takımım. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben. Ama takım arkadaşlarım asla bakmıyor. Karşı takım bana dört kişi falan beş kişi falan geliyor. Yani az önce gördüğünüz gibi mesela. Ama tamam o benim hatam. Yani çok zorladım ama genel olarak böyle yani. Genel olarak böyle olunca artık sıkıldım yani arkadaşlar dereceli maçlarda böyle şeylerin yaşanmasından. Mesela diyeceksiniz duo duo diyorum. Takım yüzünden böyle geri düşüyorum. Bir şeyler oluyor. Kaybediyoruz oyunu. Adam sonra anneme sövüp engelliyor. Ulan embesil herif. Bir maç, bir maç ya, bir maç. Olur böyle şeyler ki ben, benlik de bir şey yok yani. Gene takım, gene takım. Vallahi insanlarda tahammül diye bir şey kalmamış kardeşim ya. Ben de tek giriyorum yani onun için.
Buraya girmem bu arada. <laughs> Buraya girmem. Burada artık takıma ihtiyacım var.
Destroyed a tower.
Kaybedeceğiz yoksa oyunu. Ultimin de gelmesi lazım. yirmi saniye.
Your tower has been destroyed.
Hmm. Aa, neye bitti lan oyun? Aa, milyonlara bitti ya la oyun. Ay. <laughs> Allah'ım. <laughs> Ya arkadaşlar gerçekten ben bir şey diyeyim. Var bak ciddi diyorum. Bundan sonra ne ağlayacağım oyunlarda ne bağ bir şey, hiçbir şey demeyeceğim ya. Vallahi artık benden bu kadar ya. Ya harbi diyorum yani. Ben artık bir şey demiyorum arkadaşlar. Harbi bir şey demiyorum. Gördünüz. Gördünüz yani. Gene hani takımı taşıdım. Bir şeyler yaptım. Çok iyiyim biliyorum. Teşekkür ederim. Artık vallahi bir şey demiyorum ben. Gerçekten bir şey demiyorum. Nasıl kazandık bu oyunu? Adamlar oyunu nasıl kaybetti? Milyonlar orada oyunu nasıl bitirdi? <laughs> Kafayı yersin ya arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yani bu kafam çatlıyor, böyle biraz bir ara vermem lazım. Sonra kaldığımız yerden dereceliye devam. Hızlı bir şekilde elmas olacağız. Elmas olalım, rahatlayacağız artık. Daha güzel maçlar umarım elmasla karşılaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bayın. İyi eğlenceler. Gerçekten artık ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Ay ay ay.